Arkadaşlar merhabalar. Yamaha Tenere XT 600E modeli 90 model bir tane motorumuz var. Motoru daha önce de indirmiştik. Toplama videosunu kartlar bölümüne ekleyeceğim. Şimdi burada normalde tek silindir bir motor ve sente yapması kolay ama servis manueline yazan bir tane püf noktası var. Onun için bu videoyu çekiyorum. Şimdi normalde burada kapağımız var. Şöyle yaklaşalım. Normalde kapağımız var ve şu T'nin geldiği yerde şu bölgede falan, yani şu hizada bir tane vida var. O kapağı açtığınızda buradan T'yi alacaksınız. Buradan T'yi aldığımızda püf nokta şurası. Şöyle tornavida alayım bir tane göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane nokta var. Böyle bir netleyelim hemen. Şurada iki tane noktamız var. Bu noktalar yukarıda olacak. Ve şurada gördüğünüz çizgi şu şekilde paralel olacak. Yani söylemek istediğim şu. Netleyeyim. Şimdi mesela motoru siz üst ön noktaya aldığınızda şu şekilde piston yine üst ön noktada oluyor. Servis kitapçığında yazan buradaki noktalar çıkmıyor ve loblar yukarı bakıyor. Şimdi onun için servis kitapçığında dediği, yani loblar aşağıda olması gerekiyor. Püf noktası da burası. Burası T'de olacak. T'ye denk gelecek. Yani demin gösterdiğim şekilde de T'ye denk geliyor. Ama burası T'ye aldığınızda eksantrik milinin dişisinde iki tane nokta çıkacak bu şekilde. Ve altta çizgiler çıkacak. Yani servis kitapçığında diyor ki şu marş dişisinin arka tarafında, marş kilitlemesinin arkasında krankın ucu ve gövdede noktalar var. Bunlar karşılıklı gelecek diyor. Bunlar karşılıklı geldiğinde bunlar da yukarı gelecek diyor şu şekilde. Bunlar yukarı gelecek ve burası paralel olacak. Bu şekilde diyor motor senteye alınmış oluyor diyor. Bu şekilde bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Umarım yararlı bir bilgi olur sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.